Gel. Bir yazı yazmış kanıyla deli çoban, deli çoban. Kaldırmayın beni buradan, kavalıma dokunmayın. Onu da cebimde gömün deli çoban, deli çoban. Şşt, dur. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere şuradan geçelim. Hoppala. Bozulmuş kobra ile bir video çekelim dedik. Bir de bazı olumsuz yorum yapan arkadaşlara cevap verelim. Ya sen ne yaptın? Kardeşim sen ne yaptın ya? Ya kobrayı nasıl bozdurursun ya? Kobrayı nasıl bozdurursun? Niye kobrayı tutuyorsun ya? Niye kobranın zincirinden tutuyorsun ya? Ya böyle şey olur mu ya? Arkadaşlar 20 saniyelik olaylarla kobra bozulacaksa yani kusura bakmayın da hadi ben biraz acemiyim ama ben 28 yaşındayım. 28 yıldır da köpek bakıyorum. Yani bazı konularda yorumlarda tamam acemiyiz falan diyoruz işte. Böyle kavgaya şahit olmadık. Okey tamam ayırmadık işte. Zaten 20 saniyede ayırmışım ben olayı. Bunun altını çizeyim. Yani video kapandığında olay bitti. Video kapandığında olay bitti. Olayın başlangıcını anlatıyorum. Olayın başlangıcı kobra zincirde olduğu için biraz daha fazla gerildi, tamam mı? Kobra zincirde olduğu için biraz fazla gerildi. Zaten karongo sürekli diş atıp o kapıdan girmeme durumlarında sürekli yokluyordu karongo. Ama bu kadar ciddi kavganın erken olmasının sebebi biraz da zincire bağlıyorum ben. Çünkü zincirde olan köpekler kendi mekanına giren köpeklere biraz daha fazla <clears throat> agresif tavırlar sergileyebiliyor. Neyse. Zaten öncesinde de ben 20 dakikalık bir video çekmiştim. 15 dakikalık mı tam hatırlamıyorum. Orada da zaten böyle atışmalar, kapışmalar, böyle havlama durumları olmuştu. O videoyu da izlemiş olacaksınız ben bu videoyu paylaşana kadar. Sonra ben telefonu kapattım. Kobrayı içeri götürecektim. Gel.
Pardon, kobrayı değil, Karong'u yerine götürecektim. Gel oğlum. Kobrayı, Karong'u yerine götürecektim. O arada da tam zincirin bitim noktasından Karong öbür tarafa geçmeye başladı. Bu arada da kobra yine saldırıya geçti. Saldırıya geçince artık Karong da dedi ki yeter artık. Mesela aynı böyle oluyor. Mesela Angel Mamba'ya nasıl sürekli böyle yapıyor? İşte Kobra da Karong'a yapıyordu. Tam böyle yaparken Karong da dedi ki yeter artık kardeşim dedi. Sen dedi fazla olmaya başladın. Döndü, Kobra'ya girdi. Kobra'ya girince Kobra da dedi ben dedi gücümün farkındayım dedi. Ben tam olanı anlatıyorum size. Havaya kalktı bunların ikisi de tam şurada. Bakın tam burada. Ayak ayağa kalktı. O arada zaten ben ayırmaya falan başlamadım. Ben telefonda video kaydını başlattım. Başlatana kadar Karong yere düştü. Karong yere düşünce tam şurada Kobra Karong'u sallamaya başladı. Bakın ben orada ayırmaya falan değil. Bağırıyorum, çağırıyorum ama o da olay uzamasın diye. Yani birisi bıraksın şey olsun diye. Sonrasında Karong ben yanına gittim işte bağırdım. Orada temas etmedim. Karong yerden kalktı. Ben biliyorum Karong'un yerden kalkacağını. Karong yerden kalktı. Kalktı hırslı bir şekilde Kobra'yı tutmaya çalışıyor. Kobra da izin vermiyor. Kobra'nın taktikleri çok iyi. Yani böyle kafayı saklıyor işte alttan malttan yapıyor. Ben bir yandan böyle en sonunda Karong yandan tuttu. Şimdi yandan tutunca bu kavgalarda çok şey yapmıyor. Kobra nasıl diyeyim, Mamba'yla da mesela kavga ediyor. Görmüşsünüzdür. Yani kobra durdu. Kavgayı devam ettirmedi. Çünkü yandan tutunca hırlıyor kobra, bekliyor. Aynı şekil Mamba'ya da aynısını yapıyor. Sonrasında işte böyle yandan havlıyor falan. O arada da ben zincirden tuttum. Çünkü Karong'un tutacak bir yeri yoktu Karong'da. Tasma da yoktu, zincir de yoktu. Ben de zincirden tuttum ama zaten sol elimle tuttum. Kobrayı çekmiyorum yani. Sadece olduğu yerde tutuyorum. Bu anlattığım da zaten bir saniyelik olay. Sonrasında da işte Karong kobrayı tutmuş yandan çekiyor. Yani ben hiç müdahale etmesem zaten Karong kobranın tepesine binmiş. Yani sirkelemeye başlıyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Gel. Gel oğlum. Gel. Yani 4 yaşında köpek. Eke bir köpek. Hırslı bir köpek. Tamam, kobranın hakkını yemiyorum ben. Kobra 11 aylık. Sen Karong'u yere indirdin, devam ettin. Ama sonrasında zaten ben müdahale etmesem Kobra daha fazla darbe alacak. Yani anlatabiliyor muyum? Kobra daha fazla darbe alacaktı ben müdahale etmeseydim. Ben orada zincirden tutuyorum ama bağırıyorum. Yani zincir orada diye zincirden tutuyorum. Karong'da da zincir olsa Karong'un zincirinden, yani bir şeyden tutmak için, bir kavgayı ayırmak için. Orada da zaten Karongo yandan tutuyor. Ciddi bir durum yok. Yani hayvanı yere serip yerde hırpalamıyor. Oradan çekiştiriyor Karong. Zaten kobrayı işlemiyor bile o. Ben görüyorum. Sonrasında da telefonu kapatıp Karong'u tuttum enseden. Bir elimle Karong'u tutuyorum. Bir elimde de kobrayı tutuyorum. Kobra saldırmayı bıraktı. Karong hırslandı, hala kobrayı çekiyor. Sonrasında yavaş yavaş Karong'u da bıraktırdım. İkisinin de siniri geçti. Sonradan ayırdım zaten. Ayırdıktan sonra <laughs> arkadaşlar yandan götürürken kobra hala Karong'a dalmaya çalışıyordu. Yani 20 saniyelik birebir, bakın birebir durumlarda bozulma diye bir şey olmaz. Zaten bozulacaksa 3 aydır, 4 aydır, 5-6 aydır mamba kobraya yapmadığını bırakmadı. Bozulacaksa bu zamana kadar bozulurdu zaten. Birebir de köpek yani 11 aylık köpek darbe aldı, dövüşte kaybetti diye bozulmaz arkadaşlar. Kaybedecek, yeri gelecek kaybedecek. Yani ben bu sürüyü birlikte büyüttüm, birlikte dışarı çıkaracağım. Yani şimdi Karong 11 aylık kobrayı dövdü, ezdi, liderliği hala bırakmıyor diye ben kobrayı koruyamam ki. Ciddi bir durum olana kadar tabii ki koruyacağım ama öyle kısa kavgalarda ben sürekli gidip ayıramam. Yani bu sefer ne olacak? Bu sefer yani bir üstünlük söz konusu olmayacak. Ben her dışarı çıktığımda ya da her şeyde kavga edecekler. Bakın mesela benim müdahale etmem belki de yanlıştı. Kobra zincirdeydi. Zincirde olmasa ben belki de 20 saniye daha müdahale etmeyecektim. Yani Karong çok karakterli bir köpek. Ama suçu da bu zamana kadar yeteri kadar baskınlık kurmamasıdır. Tabii gen farkı da var, karakter farkı da var. Kobra liderliği bir gün alacak. Onu hepimiz biliyoruz. Ondan yana sıkıntımız yok. Ama yani bakın mesela kuyruğu daha fazla dikmeye başladı kobra, fark ettiyseniz. Yani bozulmuş kobra, siz diyorsunuz ya kobra bozuldu diye. Bakın bozulmuş kobrayı gösteriyorum ben size. Bozulmuş kobranın kuyruğunu görün arkadaşlar. Yani 20 saniyede köpek bozuluyorsa <laughs> yani diyecek bir şey yok.
Yani yok zincirden tuttun işte kavgada arkadaşlar ben nereden tutacağıma mı bakacağım? O kavgada panik halindeyim. Bıraksaydım da köpekler birbirine girseydi o zaman yani. Ayırmasaydık hiç. Ya tamam ben size de hak veriyorum. Yani yavru köpek ezildi gibi görüyor olabilirsiniz ama videonun part 1'ini paylaştığımda da Karong ezildi, işte Karong'a ayıp ettin Oğuz diyenler var. Son partı paylaştığımda da Kobra'yı niye tutuyorsun diyenler var. Şimdi hangi taraftan bakalım olaya? Yani ben ilk başta ayırmadım olayı. Neden ayırmadım? Bir göreyim dedim. Zaten hiyerarşide kavga çıktığı zaman ilk başta ayırmayacağım. Ayırmayacağım dedim yani. Çünkü bir şekilde kavga çıkıyor zaten. Bakın burada kobra bekliyor, mamba geliyor, orada bir kavga çıkıyor. Sonrasında baktım. Karong yerden kalktı. Kobranın yandan tuttu, hırslandı köpek. Yani daha fazla ileriye gitmesin diye ayırdım. Yani daha fazla ileriye gitseydi olay daha ciddi boyutlara geçecekti. Yani umarım anlatabilmişimdir. Ya bir de şöyle arkadaşlar var yorum yapan. Tamam iyi hoş güzel olumlu yorum yapıyorlar. Abi ilk defa bir olay yaşamışız. Şey yapıyoruz. Bir video paylaşıyoruz. Adamlar bize demediğini bırakmıyor. Ya abi siz ilk olumsuz hareketimizde siz bize bu kadar kötü yorum yapacaksanız yani kusura bakmayın da yani ben sizin önceki yorumlarınızı kale almayayım o zaman. Ya biz orada panik halindeyiz. Biz orada panik halindeyiz. Kavga ayırmaya çalışıyoruz. Neden zincirden tutmuşum? Abi zincir vardı. Zincirden tutacağım. Ne yapayım ben zincirden tutmayıp da? Bıraksaydım zaten Karong kobranın üstüne çıkacaktı. Hayvan hırslı, 4 yaşında köpek. Ben orada burada kavga çıkmış. Karong'u buradan zincirden kobranın zincirden tutuyorum. Zaten buna gücüm yetmiyor benim. Kobra beni çekse sürükler. Kobra orada durmuş. Yani mamba mesela kobranın kulaktan tuttuğu zaman kobra duruyor ya. <clears throat> Kobra durmuş vaziyetteydi zaten. Yani ben orada kobrayı zincirden çekip sürüklemedim. Zincir var diye zincirden tuttum. Kuyruktan çek diyen var. Kavgada kuyruktan çekilmez zaten arkadaşlar. Ben kuyruktan çek diyen var. İşte ne bileyim. Bazen anlam veremiyorum gerçekten bazı kişilere. Bunun da altını çizeyim arkadaşlar. 20 saniyelik birebir kapışmalarda veyahut da mücadelelerde artık neyse köpek bozulmaz. Bozulmaz. Kobra Karong'dan mücadeleyi kaybetse, liderliği kaybetse dahi bozulmaz. Bu hiyerarşidir. Bugün kaybeder, yarın şansını bir daha deneyecek. 3 ay sonra bir daha deneyecek. 5 ay sonra bir daha deneyecek. Bu köpeğin yapısında var. Bozulma diye bir şeyi unutun. Bakın bozulma diye bir şey yok.
Anlatabiliyor muyum? Bozulma nasıl olur? Sürü köpekleri 6 tanesi bir köpeği arasına alır. Bir saat boyunca, yarım saat boyunca böyle öyle bir hırpalarlar ki işte o köpek bozulur. Kendine gelmesi uzun sürer. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle üstüne toplu bir köpek sürüsü geldiğinde geçmişi hatırlar. Der ki bakın bak 6 tane köpek beni daha öncesinde ezdi, dövdü. Bunlar da beni hırpalar. Ama öyle birebir kavgalarda tabii ki de kazanan kaybeden olacak arkadaşlar. Burada sürekli şey yapamayacağım ki ben. Ha, bunu da görmüş olduk. Yani Kobra tamam lider. Kobra'nın artık liderlik vasfını görmüş olduk. Yani Kobra bugün kaybetse yarın liderliği alacak. Öbür gün kaybetse öbür gün liderliği alacak. Yani 3 ay sonra alacak, 5 ay sonra alacak. Kobra liderliği alacak arkadaşlar, onu biliyoruz. Ama işte Karong'u da bu zamana kadar ben hiç bu kadar sert görmüyordum yani. Anlatabiliyor muyum? Karong da öyle tamam fiziğimizi birazcık zayıf ama yani <clears throat> hırslı Karong da birazcık tersi pismiş arkadaşlar. Onu görmüş olduk. Kobra şansını çok şey yaptı. Zorladı Karong'a karşı. <clears throat> Yani sürekli hırlamalar, sürekli şeyler. Bir de benden de cesaret alıyor. Yani sakin köpeği çileden çıkarmayı başardı Kobra. İşte bozulmuş kobra bu arkadaşlar. Göstermek istedim sizlere bozulmuş kobrayı. Şimdi bu tasmayı taktım Karong'a. Diğer tasmayı çıkarıyor diye. Müdahaleleri buradan yaparız artık. Karong Paşa'ya tutarken. Mamba mekana geçmiş. Ne oldu oğlum? Sana bozulmuş dediler ya. 20 saniyede. Sen de var ya az değilsin Karong ha. Kendine Karong yediremedi arkadaşlar. Biraz <laughs> bu kadar erken beklemiyordu Kobra'nın şey yapacağını. Bir de Kobra fizik olarak da Karong'u geçtiği için havaya kalktığında Karong'u yere indirdi yani. Aya şey yap değildi. Ayağa kayma falan değil. Direkt tuttu böyle salladı, küt diye düşürdü. Şaşırdım orada.
Ama tabii bir 3-4 saniye sonra Karong daha seri olduğu için bir kurtuldu. Sonrasında Kobra'da şöyle bir stil var. Artık bilmiyorum alışkanlıktan mı stilden mi ne. Kobra kafa yerde sürekli şey yaparken. Mamba'da da aynı. Muhtemelen Mamba sürekli kulaktan yakalamaya çalıştığı için kulağı koruyor ve şey yapıyor. Ayaklara saldırıyor. Bakayım sende bir şey var mı? Ayaklara saldırıyor. <clears throat> Yani bunları yaşayacağız arkadaşlar. Bunları yaşayacağız. Bunları yaşayacağız. Mamba Karonga daldı diyenler var. Mamba Karonga... Şşt, hayır. Hayır. Şimdi ben ne yapayım arkadaşlar, siz söyleyin. Bak Karong kuyruğu bile arkaya aldı. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum diye. Şimdi bozulmuş kobra böyle mi olur arkadaşlar, bozulmuş kobra? Hayır. Şimdi <clears throat> ama şu da bir gerçek. İki tane yani baskın, şu anda baskınlık hala devam ettiği için bu baskınlık çözülene kadar bunlar birbirine böyle zıt gidecek. Neyse, yapacak bir şey yok. Kontrollü bir şekilde dışarıda falan gezinirken en azından birbirlerine saldırmazlar. Ben şimdi Karong'u, zinciri nerede Karong'un? Karong'un zinciri oldu. Gel paşam. Gel. Bak benim yanımda kobra. Oğlum var ya. Gerçekten çok şeysin ha. Dur. Şunu bu sefer bunu zincire bağlayacağım. Kobra beni çok yoruyorsun ya. Gerçekten ya arkadaşlar.
Gel. Çık dışarı. Çık dışarı. Hadi. Hadi. Hadi çık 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 dışarı çık. Hadi. Hadi. Gel buraya. Hadi gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel. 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 Kobra gel. Gel buraya. Haydi. Ulan kobra var ya. Çağırsana baba gelsin. Ulan kobra var ya. Evet arkadaşlar, bozulmuş kobrayı size gösterdim. Bozulmuş kobrayı bir görün bakalım nasıl bozulmuş. 20 saniyede. Ya 20 saniyeyle alakası yok ya. Kobra burada dayak yese veyahut da kaybetse, kuyruğunu kıssa, şey olsa yine bozulma diye bir durum olmaz arkadaşlar ya. Mamba'ya doğduğundan beri kuyruğunu kısıyor. Kuyruğunu kısa kısa her kemikte, her durumda mambayı içeri almadı. Yemek mevzularında direkt üstünlük kuruyor. Ya o bozulma mevzusunu unut. Ya dışarıdan videolardan gerçekten göründüğü gibi de olmuyor. Yani size de hak veriyorum. Şimdi o videoda gerçekten benim oradaki hareketlerim size yanlış gelmiş olabilir. Sıkıntı yok. Doğru, yanlış gelmiş olabilir. Ama yani ben ilk böyle bir yanlışımda da sürekli olumsuz yorumla her süre zaman karşılaşacak mıyım yani, onu da anlamıyorum. Ya burada kavga çıkmış. Ben bir şey yapmışım. Yani sürekli sanki bu hareketi yapıyormuşum da sürekli kobrayı ezdiriyormuşum gibi yorumlar geldi. O yüzden biraz canım sıkıldı. Kusura bakmayın. Ya benim de elimde olan bir şey değil. Yani ben de bunları dile getiriyorum. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fikir, öneri ve video isteklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Ya bu videoda da göstermek istedim. Ertesi gün yani aradan zaman geçmedi. Kobra unutmadı olanları. Ha şurada yaşanan olaylardan bir gün sonra şey yaptık. Daha sıcağı sıcağına yani. Bozulmuş kobrayı size gösterdim. Allah'a emanetsiniz. Bazı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bana yapıcı yorum yaptığı için. Çünkü yani bu olaylarda ben nasıl ilerlemem gerektiğini öğreniyorum yorumlardan. Ama direkt olayı yargılayıp olumsuz yorum bana bir şey katmıyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Sorun değil. Onlara da teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.